Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben CrossFit eğitmeni Kürşad Şentürk. Bugün sizlere overhead squat'ı anlatacağım. Genelde CrossFit'te en çok zorlanan hareketlerden bir tanesidir. Çünkü biraz fazla mobilite isteyen, fazla sağlam core ve sırt kuvveti isteyen bir harekettir. Nasıl yapılır, nelere dikkat ederiz, neleri çalıştırmamız lazım, bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi elimde bir tane pipe dediğimiz veya PVC dediğimiz plastik borudan yapılma bir egzersiz aparatımız var. Önce bununla göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar overhead squat yaparken barı yukarıda stabil tutmak için omuz kaslarınızı değil, daha çok sırt kaslarınızı kullanmanız gerekiyor. Yani skapulayı kullanmanız gerekiyor. Biz onu kitleme tabir ediyoruz. Şimdi şu şekilde tutarak overhead squat değil de kürek kemiklerini birbirine yaklaştırıp sırt kaslarımızı kitlediğimizde yaptığımız overhead squat çok daha sağlıklı bir sonuç verecektir. Çok daha rahat yapacaksınızdır. Genelde bunu çoğu kişi bilmez. Lütfen buna dikkat edelim. Rack'ten almak istediğinizde barla göstereceğim size. Yine dar tutup altına girip güvenli bir şekilde aldıktan sonra ellerimizi snatch yaptığımız açıda kitleyip hafif bacak gücümüzle barı yukarı kaldırıyorum. Yine skapulayı kilitliyorum. Dizlerim 30 derece dışa bakacak şekilde ayak parmak uçlarıyla beraber aşağıya kadar iniyorum. Core kaslarım aktif. Omurgamı mümkün olduğu kadar dik tutmaya çalışıyorum. Ve kalkıyorum. Eğer çok ağır bir kilo girdiğinizde sırtınıza trapez kaslarınızın üzerine indirmeye korkuyorsanız ağırlığı yere atabilirsiniz. Atabilme imkanınız varsa. Yoksa hafif bir esnemeyle bunu tekrar trapez kaslarınızın üstüne indirip güvenli bir şekilde rack'e bırakabilirsiniz. Dediğim gibi core kaslarınızın çok kuvvetli olması lazım. Çok, çok aktif çalışırlar bu harekette. Sırt kaslarınızın güçlü olması lazım. Eğer barı tutmakta zorlanıyorsanız arkadaşlar ekstra sırt kaslarınızı güçlendirici izometrik antrenman yapabilirsiniz veya izokinetik, hepsini kullanabilirsiniz. Sırt kaslarınızın kuvvetli olması bu hareketi yapmanızı kolaylaştıracaktır. Diğer bir açıda eğer esnekliğiniz zayıfsa, mobiliteniz, yani bu kolunuz geriye gitmiyorsa bununla ilgili birçok videolar var. İlerleyen zamanlarda esnekliğimizi veya mobilitemizi geliştiren hareketleri de anlatan bir video çekmeyi planlıyoruz. Burada size detaylı bir şekilde bunu anlatırım. Bir yandan gösterdiğim takdirde tekrar pipe'la göstereyim.
Hafif başımın üstünden bir tık daha geride kürek kemiklerimi kilitlediğim yerde barı sabitleyebilirsem ve kalçamı geriye vererek hareketi yaptığımda arkadaşlar bu postürü koruyabiliyorsanız overhead squat hareketini sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz. Back squat veya front squat'taki gibi çok ağır kilolarla denemeyin, başlamayın. Lastik, boş bar veya daha hafif kilolarla veya daha ağır kilolarla ama ilk başta eğer zorlanıyorsanız lütfen ağır girmeyin. Belli bir mobility, esnekliği ve gücü sahip olduktan sonra kilolarınızı yavaş yavaş arttırmaya çalışın. Önce sağlık ve güvenlik sonra gelir. Arkadaşlar Spor Yaşam Diyet'te bugün size overhead squat'ı anlattık. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.